Tut abi. Kaç? Hadi otuz beşe mi? Hayırlı olsun abi. otuz beşe gitti. Maşallah arkadaşlar, keçiler güzel. Etli, balık gibi. Şöyle iki de oğlağı var yanında, otuz beş bin liraya gitti. Alan satan hayrını görsün. Sen nerede?
İleri gidiyorum, yavu deviriyorum. Geri geliyorum, pekmez deviriyorum.
Allah Allah. Gözler de görmüyor o zaman senin artık.
Yo, demek ki
<laughs> İsmail abi. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün günlerden küçükbaş pazarımız. Elimizden geldiğince güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Ama bu aralar pazarlarımız biraz zayıf. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Destek veren herkese çok çok teşekkürler. Fiyatlar hakkındaki ve pazarımız hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Haydi hep birlikte videomuza geçelim. Dede selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın dedem?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Vallahi pazarlarda Vahdi abi yalnız bırakmıyorsun.
Bırakmıyorum ya, size yardım ediyorsun.
Allah razı olsun. Ne getirdin bugün?
E koçları gitti, kuzular geldi. Keçi var bir tane de. Bir de koyun var.
Kaliteden gidiyorsun gene bu hafta.
<laughs> E, güzel güzel.
Koçtan maşallah var. Şöyle bir göstersek, bir fiyat sorsak.
Koç, koçları güzel. Ha.
Lan ne diyorsun bunlara?
Bunlar ikisi de on sekiz ay diyoruz.
İkisini on sekizer bin lira.
Bir, o, bir ta, tanesi on sekiz olacak.
Yani on sekiz, on sekiz, otuz altı bin lira.
otuz altı. He.
Pazarlığı var mı dede?
Pazarı daha var tabii ya. Bir iki kuruş veririz.
Na, damızlık mı?
Damızlık bunlar İzzet. Damızlık.
Nasıl bunlar dedem? Kaça, kaça, kaça yaşında bunlar?
Bunlar Alman, Alman. Bunlar bir iki yaşacak.
İki yaş çek. Daha genç hayvanlar.
Genç genç.
Canlı ne gelir bunlar kilo?
Ben abi sen al ya.
Hadi bakalım Ramazan abi.
Damızlık yap.
Ramazan abi tam damızlık bunlar.
Bunlar yavaştır Ramazan.
Hayır damızlık yapacağım.
Damızlık oğlu bunlar.
Bahsen etse al.
Koçlar güzel arkadaşlar.
Çek bir yavaş.
Kilo ne gelir bunlar dede be canlı?
Bunlar yüz yüz on kilo civarında. O kadar gelir.
Gelir mi o kadar? Ah maşallah, ah maşallah.
Bu yüz on kiloyu da bu da yüz kilo.
Güzel arkadaşlar, hayvanlar besli. Besli hayvanlar, şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Bu da bu da güzel. İkisi de güzel. Vahdi abi şöyle bir de kuzuları sorsak sana.
İki tane de kuzum var. Adaklık.
Kuzulara ne diyorsun?
Kuzuları da geçen sene kuzusu bunlar on lira deyiz bunlara.
on birer bin lira diyorsun.
Ha, yirmi iki deyiz ikisine.
Bunlar daha yaşını az geçmiştir büyük ihtimalle değil mi?
Ha, bir yaşını geçme.
Bunların kilolarını sorsak sana. Var mı?
elli beş altmış kilo civarı.
Canlı ağırlık altmış kilo civarı.
Canlı, evet.
Güzel.
Şu elli gelir, o altmış gelir.
Pazarlık var herhalde.
Pazarlık sünnettir abi. Pazarlıksız olmaz.
Vallahi iyi Vahdi abi. Nasıl? Sattık bir şeyler bari.
Sattım sattım bereket versin. beş beş tane sattım.
İyi ya, bunları da satarsın inşallah bakalım.
E, satarız ya.
Dedem geldi mi senin işler daha iyi oluyor sanki.
İyi, iyi, o geldi mi acı adam adam ya.
Daha bereketleniyor.
<laughs> Bereketlendiriyor.
<laughs> Yok mu keçi peyniri soran?
Ne yapacaksın? Keçi peyniri e, soran var ya, veririz, bereket versin.
Veriyoruz mu?
Veririz. Müşterilerimiz var. Çok güzel keçi peyniri var.
Abi art
Fazla da kalmadı artık ya.
son demlerim artık.
Son demleri şu anda e, bahara kadar peynir kalmaz da işte üç beş kişiye daha yollar isteyene.
Tamam Vahdi abicim, biz numarayı paylaşırız artık.
Paylaş paylaş.
Koyun, kuzu, dana, düve, adaklık ne ararlarsa temin edersin artık.
Adaklık hepsi var, hepsi var. Var var var. Temin ederim.
Tamam abi, kolay gelsin Vahdi abi.
Sağ ol, hadi iyi günler. Bütün çiftçilere selamlar.
İyi günler. Aleykümselam. Ali İbrahim abi selamünaleyküm.
Aleykümselam İzzet.
Nasılsın abi?
İyiyim elhamdülillah İzzet. Sen nasılsın?
Bizdeyiz Allah'a şükür. Ne yapalım, geldik yine.
Allah iyilik versin İzzet.
Boş geçmeyelim dedik Havran pazarını.
İyi yapmışsın. Seni gördük, memnun olduk İzzet.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Biz de aynı abi.
Sağ ol.
Biz de sizleri görünce biz de memnun oluyoruz.
Sağ ol. Biz de işte kalabalığa geliyoruz, stres atıyoruz İzzet. <laughs> Bir şey yapıp yapmamak önemli değil.
Doğru söylüyorsun.
Stres atıyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz.
Bir deşarj oluyoruz değil mi pazarda?
Evet, aynen öyle. Biz pazarda da şarj oluyoruz.
Vallahi aynı. Eşi dostu görüyoruz.
Ya eşi dostu görüyoruz.
Biraz muhabbet, biraz alışveriş.
Aynen öyle.
Canlanıp gidiyoruz buradan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Abi kuzular da maşallah güzel. Erkek bunların üçü de.
Evet, üçü de erkek.
Nasıl fiyatlar Ali İbrahim abi bunlarda?
Üçü de. Bunlara sekizer buçuk lira istiyoruz.
Sekizer buçuk istiyoruz.
Evet, nasip pazarlığımız da var.
Pazarlığımız var.
Evet.
Üçü de erkek herhalde.
Üçü de erkek.
Yaşları nasıldır ta tahmini bundan?
Bunları tahminen biz satın aldık. Bir bakmadık ama.
Yine bir dört aylık var mı da dört beş aylık?
Erdem. Ee, vardır, vardır.
Boynuzlara bakarsan çok kart değil hayvanlar.
Vardır, vardır. Vardır.
Çok olsa beş ay var yok.
Anca, anca, anca.
Güzel hayvanlar, semiz, kırkılmış, tertemiz hayvan.
Güzel. Evet. Evet.
Kaç kilo gelir bunlar Ali İbrahim abi?
Bunlar ortalama Elleri sıkı. Şu iki büyükler yirmi kiloya yakın. Şu da ha, şu da on beş on beş on altı kilo.
Karkas yirmişer kilo. Bu da bir, bir de on beş on altı kilo.
Ha, onlar yirmişer kiloya yakın.
Maşallah. İyi abi.
Evet.
İyi, yine büyükler bıçak parasına denk geliyor aşağı yukarı.
Evet. Evet, bıçak parası, bıçak parası, bıçak parası.
Vallahi bu aralar işler biraz bıçak parasına dönüyor.
Evet. Evet, aynen öyle. Yavaş işler. Her tarafta yavaş olduğu gibi burada da işte evet, merkez bir paylaş.
Yavaş. Ali İbrahim abi, yerimiz Balıkesir merkezde. Numarayı paylaşalım. İhtiyacı olanlar kuzu, koyun, dana düve de var mı?
Nasip olursa evet. Dana düve de var. Hepsi var.
Arasınlar. Talebe göre yardımcı oluruz.
Arasınlar, yardımcı oluruz. Evet.
Tamam Ali İbrahim abicim. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, kuzularımız burada görüyorsunuz. Cam gibi kuzular gerçekten. Ali İbrahim abi de seviyor ya bu işi. üç, beş, on. Yeri geliyor kalabalık mal alıp satıyor. Yeri geliyor tek tük alıyor satıyor. Pazarın durumuna göre güzel mallar alıyor satıyor. Düzgün esnaflarımızdan bakalım. İnşallah bu hayvanları da satar diyelim. Fiyat sormaya devam ediyoruz. Rasim abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam İzzet.
Nasılsın abi?
İyiyim İzzet.
Allah iyilik versin. Keçileri getirmişsin bugün.
Getirdik, evet getirdik.
Ne yapacağız bunları?
Bunları vereceğiz.
Satacağız. Bıçağa mı gidiyor bunlar?
Bıçağa gidiyor. Adaklık.
Adaklık, bıçaklık.
Evet, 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 evet.
Kaç keçi var Rasim abi?
on beş keçi var burada.
on beş keçimiz var. Ne istiyoruz bunlara?
Evet.
Toplu fiyat mı istiyorsun?
Vallahi bunlara beş buçuk diyoruz.
Üst üste.
Üst üste.
Kampanya yaptık, koç mu diyorsun?
Kampanya da yaparız da.
Beşer buçuk diyoruz, pazarlığımız var diyelim mi?
Evet, evet, evet var zaten.
Hepsi dişi değil mi bunların?
Hepsi dişi.
Yani damızlığa uymuyor mu bunlar abi?
Damızlığa uymaz.
Uymaz.
Evet.
Herhalde biraz yaşı var, arızası var.
Evet. Yok yaş yok. Tabii tabii. Evet.
Bunlar çıkma keçi.
Evet.
Peki nerede kiloları bunların aşağı yukarı?
Bunlar aşağı yukarı üst üste yirmi iki yirmi üç kilo.
Yani karkas yirmi iki yirmi üç kilo üst üste gelir.
Evet, evet gelir.
Vallahi iyi abi. Fena değil. Kara keçi var işlerinde.
Evet, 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 evet.
Beyaz keçi var birkaç tane. E ne oldu, fiyat veren yok mu? İstanbullular da var burada ama
Fiyatların var, var ama uymuyor fiyatlar bizim ya. Millet yani piyasa, piyasa durgun şu anda.
kurtarmıyor seni. Aynen. Anlaşamadınız büyük ihtimalle.
Evet, anlaşamadık.
Müşterilerimizi bekliyoruz.
Tabii bekliyoruz, evet.
Talep olursa da hayvan temin ederiz, değil mi?
Vereceğiz. Evet, evet.
O zaman numarayı biz paylaşalım.
Evet.
Bizden de arayanlara, izleyicilerimizden de varsa böyle talebi olan bıçaklık hayvan, damızlık hayvan ihtiyacı olan sana ulaşabilir.
Evet.
Doğru mu?
Ula, ulaşabiliriz. Yılba, yeri, yerimiz Yenice Çanakkale.
Yerimiz nerede? Yenice Çanakkale'deyiz.
Evet, evet.
Her türlü tavuk işine de başlıyoruz.
Yılbaşından sonra tavuk işi de yapacağız. Aşağı gidiyoruz böyle aşağı.
<laughs> E, biber dökmüşler kalkımda.
Vallahi biberi Yenice'de döktür ha.
Yenice'de mi döktüler?
Satılmıyor evet çarşıda.
Salçalık biber, kırmızı.
Salçalı biber.
Ne olacak bu öyle bu işler abi ya?
Vallahi vatandaşın hali perişan.
Çiftçinin hali Arap.
Evet, evet.
Hayvancı desen o da kanadı kırık.
Hayvancı da öyle. Biber para yaparsa biz de para kazanacağız ama biber para yapmayınca nereye satacağım?
Yok, yapmıyor. Doğru söylüyorsun. Tamam Rasim abi, hayırlı pazarların olsun.
Evet. Sağ ol, teşekkürler İzzet.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, keçilerimiz bunlar. Bıçaklık keçiler.
Adağa da uyar. İstanbul'dan gelen abilerimiz bunları buradan topluyorlar. İstanbul'da adak tezgahlarında işliyorlar. Kesiyorlar orada adaklık olarak. Hayırlısı bakalım. İnşallah satılır. Dur bakalım. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın biraderim?
İyiyim vallahi şükür. Sen nasılsın abi?
Biz deyiz Allah'a şükür. Vallahi kardeşim koyunları getiriyorsun getiriyorsun veriyorsun. Bir çekim yapamadık.
Ne yapalım abi ya?
Ama koyun da bitmiyor sende.
Koyun bitmez abi. Koyun kalabalık.
Vallahi maşallah ağa, ağalık yapıyorsun yani buralarda.
Yok abi, estağfurullah.
<laughs> Şöyle bir koyunları göstersek yine güzel hayvanlar getirmişsin yalnız.
Evet abi, piretler geldi bu hafta yine.
Baba bunlar hiç bulunduğu yerde şey yapmıyor mu ya? Dışkı mışkı yapmıyor mu? Tertemiz ya bunlar, pamuk gibi ya.
Abi bakıyoruz ya.
Süpürüyorsun galiba gün altlarını.
Bakıyoruz.
Ne istiyorsun bunlara? Fiyatlar nerelerde?
Abi bunlara on birer bin dedik.
on birer bin lira dedik.
Olacağı var.
Gebe mi hepsi bunların?
Abi bunlar körpe gebe. Bir ay aylık falan.
Hayvanlar genç görünüyor yalnız öyle.
Aynen genç abi, diş atık, meme bozuk yok.
İki doğrum, üç doğrum.
Aynen.
Anca. Belki bir doğrum var.
Bir doğrum var.
Doğru söylüyor. on birer bin lira diyoruz. Pazarlığımız var mı?
Tabii ki abi, her zaman.
Devamı da var.
Devamı çok kalabalık koyunumuz.
dört yüz elli beş yüz tane koyunumuz var, daha arkası var.
dört yüz elli aynen abi.
Nasıl?
iki yüz iki yüz elli koyunumuz satılıktır.
Aynen.
Yerli, her türlü koyun, her çeşit koyun var elimizde.
Yerli, piret, kıvırcık, her çeşit var.
Her çeşit var yani.
Seç beğen alma diyorsun.
Tabii abi.
Şeydeki, evdeki koyunlar da bunlar da ayarında mı yani?
Bunlardan daha güzelleri var abi. Ağır gebeler var.
Bunlardan daha iyileri de var.
Kuzulu koyunlarımız var.
Ağır gebelerimiz var. Kuzular da var. Ay maşallah.
Her çeşit bulunuyor.
Ay maşallah kardeşim. Vallahi güzelmiş hayvanların kardeşim.
Sağ olasın abi.
Dana düve de vardır.
Her ne istiyorsan var. Her sektörde varız abi.
Buzağlı inek
Buzağlık da var.
var mı?
Hepsi var abi. Her sektörde varız.
Ne oldu inek piyasası nerelerde?
İyi abi ya. Güzel mal güzel para her zaman için.
yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk gidiyor yukarı doğru değil mi?
yüz kırk her şekilde.
Tamam kardeşim, numarayı biz paylaşırız. Yerimiz nerede?
Tamamdır abi. Gömeç Karaağaç'ta abi yerimiz.
Karaağaç'tayız. Arasınlar, gelsinler yerimizde, çiftlimizde görsünler.
Her zaman bekleriz.
Doğru mudur?
Tabii ki abi, doğrudur.
Tamamdır kardeşim benim. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Görüşürüz abi.
Hayırlı pazarlar. Evet arkadaşlar. Vallahi koyunlar güzel. Pazarda böyle koyun yok. Koyun ihtiyacınız varsa bu kardeşimi bulun. Numarasını paylaşıyorum. Ben daha ne yapayım abi? Aranızdan çıkıyorum. Komisyon yok. Herhangi bir anlaşma yok. Arayın. Bitirin işi. İnşallah satar bakalım alanı. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam.
Nasılsın abi?
İyiyiz Allah'a şükür ya.
Allah iyilik versin. Seni çok tutmadan hemen şöyle bir kuzuların fiyatını sorsak. Ne diyorsun kuzulara?
Vallahi kuzulara dokuz buçuk lira diyoruz birader.
Dokuzar buçuk diyorsun.
He.
Yaşları nasıldır bundan? Var mı sekiz dokuz aylık?
Vallahi beş altı aylıktır ya.
Anca o kadardır.
altı, beş altı.
Kilolarını sorsak sana canlı.
Ya canlı kırk beş kırk altı kilo. Onlar da bizim görüşümüz yani birader.
Senin görüşün oralarda.
He, vallahi.
Pazarlığı var mı baba?
Pazarlık az bir şeyler yaparız yani.
Sünnettir. Ama çok bir şey beklemesinler mi?
Ha, tabii tabii çok değil.
Devamı var mı kuzuların?
Var var devam da var.
Kaç tane bunlar toplamda?
Vallahi o otuz beş tane falan var birader.
Nereden geldik abi pazara?
Kıbıklar köyünden.
Havran'dan. Evirindi Kıbıklar'dan.
İvrindi Kıbıklar. Ha, yirmi, yirmi beş kilometre buraya yani.
O yakınsın sen ya.
Yakınız abi. Her hafta geliyoruz biz ya.
Havran'a da her hafta buralardayız. Peki almak isteyen bu kuzulardan sana nasıl ulaşacak? Bir telefon numarası paylaş abi. Belki bir faydamız olur. Söyle.
sıfır beş yüz otuz dokuz dört yüz doksan bir sıfır dokuz yirmi üç.
Evet. Evet. Bu tarz kuzu almak isteyen gelsin bulsun bizi.
Evet. Evet, evet.
Temin eder miyiz?
Ederiz ya, ederiz.
Tamam abi. Teşekkür ettik. Var mı bizden bir isteğin?
Yok sağ ol.
Hayırlı pazarların olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Kolay gelsin abi. Eyvallah. Ay maşallah. Kuzular güzel arkadaşlar. Devamı da var. Varsa ihtiyacınız abimi arayın. İletişime geçin. İnşallah satılır bakalım. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz abi. Keçilerini getirmişsin. Kendi keçilerin galiba. Doğru mudur?
Kendimiz besliyoruz ha?
Devamı da var mı bunların abi?
Yok ya, bir tane kendimize damızlık kadar bıraktık.
Öyle keyif, keyfi bakıyoruz.
Keyfi yapıyorduk hobi olarak, biraz fazla olmaya başladı. Yani kalabalıklaştı, azaltalım dedik.
Azaltalım dedik. Ne istiyoruz abi keçilere?
Vallahi biz bunları işte otuz beş liraya vereceğiz nasip olursa.
otuz beşe bitecek yani iş. otuz sekizden başladık, otuz beşe kadar geldik.
Ha, aynen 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 otuz beşe indik ama iki de oğlağımız var altı aylık.
Doğru mudur? İki anaç keçimiz var. Şu an bunlar. İki tane dişi oğlağımız var.
Evet.
Onlar da galiba keçi olmuş maşallah. Bıldırcın gibi.
Yani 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 maşallah, evet.
otuz beş bin lira gibi düşünüyoruz. Süt durumları nasıl bunların abi sezonda, yani en iyi döneminde? üçer kilo süt yapan bunlar.
Hemen hemen.
Yaklaşır.
Hemen hemen sabah akşam yani aslında şu geçen sene veriyordu üç kilo.
Evet.
Bu sene iki buçuğa düştü. Neden bilmiyorum ama gene olur yani.
Olabilir.
üç kilo olur yani gene seneye nasıl olur.
Olabilir abi. Yemdir yoncadır yiyor mu?
Yiyor yiyor, yemiyor da yiyor.
İstiyorlar keçileri. Gel baba bakalım hadi gel. Bitirin işi artık. Tut abi şöyle tut abi tut.
Abi bak ben aracıyım. Patron bu. otuz beşten aşağı düşme diyor. Bu adam diyor bu köylüleri ne yapacak?
Kesecekse hiç almasın diyor. Kesecekseniz elinizi sürmeyin keçilere diyor yengem.
O bize lazım diyor. Güzel bir adamı ver. Ya alacak satacaksın değil mi sen? Alacaksın satacaksın, doğru söylüyorsun.
Ne dostum sen birader acil satacağım diye bir şey yok burada ya. Sen paranı alacaksın, ben sana parayı ne yapacağım diyor musun?
Satmam diyor.
Tut abi. Kaç? Hadi otuz beşe mi?
otuz beş abi.
Hayırlı olsun abi. otuz beşe gitti.
Bana bana bir şey deme.
Maşallah arkadaşlar keçiler güzel. Etli balık gibi. Şöyle iki de oğlağı var yanında, otuz beş bin liraya gitti. Alan satan hayrını görsün. Çek abi keçileri çek.
Hayvan kesilme verin bu adam bile bile. Günah.
Çek. Gidiyor. Ay maşallah şunlara bak. Vallahi teyzem keçilerinden vedalaşıyor arkadaşlar.
Ay maşallah.
Sen vereceksin.
Selamünaleyküm.
Oğlakları aldık ya.
Abi hoş geldin. Gel bakalım baba, ne oldu, ne bitti de aranızda?
Hoş bulduk.
Fotoğraf mı çekiniyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Vallahi oğlakları aldım ya bundan.
Aldın mı abi?
Aldım abi.
Hayırlı olsun. Kaça aldık oğlakları, şöyle bir göstersek.
Abi bunlar dört yüz otuz kaç?
Üst üste mi?
dört dört bin üç yüz elli liraya geldi.
dört bin üç yüz elli lira. Kaç oğlak?
on oğlak.
on oğlak. Erkek mi hepsi?
kırk üç buçuk. Hepsi erkek abi.
Ne yapacağız abi bunları?
Vallahi bunları keseceğiz.
Keseceğiz mi? Çıkacak mı içinden kesince bunlar?
Vallahi bilmiyorum, ben de bilmiyorum ama kumar yaptık ya.
Bir kumar attık, biz bizar attık mı?
Ya yani
Ya tutarsa?
Ya tutarsa.
ama ama vallahi
Vallahi çok tutmayacak gibi geldi bana senin bakışlar.
Ne bileyim. Abim dayanamadı.
<laughs>
Yani kıramadım ben de onu.
aldık ya.
O da güzel hasta bizim gibi, ne yapsın?
Yok abi, mallar güzel ya.
Bak.
Bakarız biraz da.
Vallahi bakacaksın olmazsa bakarsan kazanırsın.
Abimle bir iki alışveriş yaptık daha önce.
Yani şimdi bak hayvanlar gebeleşecek abi, bunlar aranacak.
Kaç kilodur abi bunlar tahmini?
Vallahi on dört on beş kiloyu görüyoruz kuzular.
K- karkas değil mi?
Evet.
Canlı otuz, yirmi sekiz.
otuz kiloyu geçik bunlar canlı.
Ay maşallah.
otuz otuz bir kilo.
Ay maşallah.
Birer kilo var.
Hayırlısı olsun abi, inşallah bakalım bir topak ekmek çıkar, öyle diyelim.
İnşallah.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Var mı? Hayırlı olsun.
Ticarette kar zarar bir arada gidiyor.
Aynen öyle. Var mı isteğiniz bizden?
Vallahi sağ olun.
Görüşürüz.
Takip ediyorum seni.
Tüm dostlara selam olsun.
Eyvallah, sağ ol abi.
Havran'dan selamlar.
Seni seviyoruz abi, bırakma buraları.
Aleyküm selam. Teşekkür ederim abi.
Seni seviyoruz.
Can, cansınız abi.
Kalbimizdesin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, oğlaklarımız burada. on numara oğlaklar. Alana satana hayırlı olsun. dört, üç, dört bin üç yüz ellişer liraya falan gelmiş. Güzel oğlaklar. Cam gibi. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Biz deyiz Allah'a şükür. Ne yapıyoruz? Kuzu mu satıyoruz?
Kuzu satıyoruz.
Abi şöyle bir kuzulara döndürsek. İbrahim dayı müsaade et. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara on bire var, on ikiye var.
on bir ile on iki arası.
Evet.
Yani seç, seçtiğine göre, beğendiğine göre.
Tabii beğendiğine göre.
Top, toplu alıyorum derse daha hesaplı olur mu? Onar liraya çıkmaz mı bunlar?
Çıkar çıkar topla çıkar çıkar.
Çıkar değil mi toplu aldı mı? Kiloları nerelerdedir bunların abi tahmini? Canlı.
Canlı bununla altmışar kilo gelir.
altmışar kilo net gelir değil mi?
altmışar kilo gelir.
Aşağıya düşmez diyorsun.
Düşmez.
Fiyatta peki bir pazarlık payımız var mı abi? on bir dedik ama on, on bir dedik diye on bir olmaz herhalde değil mi?
Vallahi
Bir pazarlığımız olur.
bir pazarlık payı bırakırız ya yine.
Anladım abi. Peki satabildik mi şeyler? Nasıl işler bugün?
İşler normal ya.
Oluyor mu alışveriş?
Fena değil, fena değil oluyor.
Birkaç sattık herhalde.
Evet.
İyi abi, iyi abi.
İki tane verdik.
İnşallah bunlar da satılır bakalım. Var mı bizden bir isteğiniz?
İnşallah, inşallah. Yok sağlığınız.
Allah'a emanet ol abi. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Siz de Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, kuzularımız bunlar. Şöyle şöyle tekrar göstereyim.
Bak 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 maşallah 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 balık gibiler arkadaşlar. Havran pazarımızda fiyatlar böyle bakalım. Varsa ihtiyacınız pazarımıza bekleriz. Her türlü keçi, koyun, teke, koç ne ararsanız bulunuyor pazarımızda. Konuşamadım da kusura bakmayın. İnşallah bunlar da satılır bakalım. Ramazan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim.
Nasılsın abi?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Biz deyiz Allah'a şükür. Geldik bir pazara, piyasayı öğrenelim, izleyenlerimize aktaralım dedik.
Ha, hoş geldiniz, safa geldiniz. Tamam.
Nasıl sence piyasa?
Orta.
Orta halli.
Orta.
Ne çok kötü ne iyi.
Ne? Tabii.
Ne var bugün elimizde Ramazan abi?
Koyunlar var.
Koyunlarımız var.
Evet.
Koç yok değil mi bunun içinde?
Yok. Sa koyun.
Hepsi koyun.
Gebe koyun.
Kaç koyun var burada abi?
Dört tane.
Dört tane koyunumuz var.
Evet.
Gebe mi bunlar? Geçti mi koçtan?
Gebe. Gebe.
Nerede fiyatlar abi?
Bunlar mı? Dört koyun kırk sekiz lira.
Ne yapıyor? Onar, on ikişer lira.
On iki, on iki, on iki lira.
Genç galiba hayvanlar, doğru mudur?
Genç. Genç.
Damızlığa uyar on numara.
Uyar.
Irkı ne oluyor bunlar Ramazan abi?
Tayrova kırması.
Tayrova melezi.
Evet.
Ama ayaklı hayvanlar maşallah.
Hayatlı.
Pazarlığı var mı fiyatta?
Var.
Devamı var mı peki koyunların?
Var.
Çünkü sen böyle az mal bakmazsın, az mal almazsın. İlla ki arkası vardır.
Var.
Koyun, kuzu alacak, ulaşsa yardımcı oluruz.
Var var, hepsi var.
Doğru mudur?
Öyle.
Numaram bizde var. Biz paylaşırız numarayı.
Biliyorum. Tamam. Tamam abi.
İhtiyacı olanlar ulaşsınlar o zaman.
Tamam. Gel. Tamam abicim, sağ ol.
Tamam Ramazan abicim. Hayırlı pazarların olsun.
Tamam, görüş. Sağ ol abi. Hadi kendine iyi bak.
Kolay gelsin.
Hadi oldu.
Arkadaşlar Ramazan amcamın koyunları da bunlar. Sizlere göstereyim. kırk sekiz bin lira dedi dördüne. Hayvanlar güzel. Genç, daha ikiye doğrum. Çok olsa üçe doğrum. Belli zaten. Varsa ihtiyacınız arayın. Bu tarz hayvanlardan almak istiyorsanız devamı vardır. Daha iyileri de vardır Ramazan amcamda. Arayın, video isteyin, yardımcı olur. Evet arkadaşlar, burada da erkek kuzularımız var ama kuzularımızın maşallahı var. on numara kuzular. Bilgilerini aldık sizler için. Kuzularımızın fiyatları dokuzar bin lira. Ve pazarlığı da var. Vallahi pazarın belki de en hesaplı kuzuları bunlar. Ya borcu var ya derdi var. Bilmiyorum artık. Kilolarını sorarsanız bunlar elli. Canlı elli kilo. Çok rahat gelir arkadaşlar. Belki gelmeyen bir iki tane içinde vardır. Vallahi maşallah güzelmiş kuzular. Yaşları da şöyle söyleyeyim, sekiz, dokuz, yedi, sekiz, dokuz yaşına yakın olan da var. Bakalım. Numarasını verirse paylaşırız. Varsa ihtiyaç ararsınız arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Kuzu kesim şu an dört yüz T L bölgede, Ege bölgesi. Dana üç yüz otuz lira. Bilginiz olsun.
Bakalım inşallah satılır. Bakar mısın?
Yorgunum dostlar, yorgunum yorgun.
Kim yorgun?
Ben.
Ben de, <laughs> ben de yorgunum.
Ben, ben yorgunum ben.
İsmail abicim sen neredesin? İzleyenler kimi soruyor en çok biliyor musun?
Ah be kardeş.
Vallahi billahi seni soruyor.
Rekoru kim kırdı lan?
Rekoru sen kırdın abi. Hayırlı olsun. Guinness Rekorlar kitabına girdi abi.
Yapma ya. Biz, biz giremedik değil mi?
Pazarın en pahalı keçisini aldı. Giremedik abi biz.
Ah.
Giremedik. Nerede?
İleri gidiyorum, yavu deviriyorum. Geri geliyorum, ben mez deviriyorum.
Allah Allah.
<laughs> Yo, demek ki
Gözler de görmüyor o zaman senin artık. <laughs> İsmail abi. İsmail abi niye görünmüyorsun abi sen?
abi görünüyor da sen yoksun lan, tatile gitmişsin.
E bitti. Ta tatil bitti.
Amaya ne? Amaya adalar mı? Nereye gittin sen?
Yok be abi buralardaydım ya sahilde. Bizim buralar tatil.
Dün biri de diyor Mekke'ye gidiyorum tatile diyor. Allah belanı versin. Araplara para yedirmeye gidiyor Gaffa orta. Demirci dedim.
Bir şey getirmedim sen bugün.
Değil mi? Getirmedim getirmedim.
Piyasayı nasıl görüyorsun pazarı?
Vallahi abi bitik. Bitikiz.
Şimdi bu pazarın en eskilerinden bir tanesi sensin.
Bitikiz abi.
Yok mu olacak bir şey bu pazarda?
Yok. Ya yok. Şimdi her şey geri geri. Nasıl zeytin kaç para zeytin? Yağ kaç para? iki yüz lira yağ satabilecek ne hala?
iki yüz lira. Ne hala doğru söylüyorsun.
Ne hala? Toplatamayacağız bile kalacak.
Bu sene bir şeye para yaptıramayacağız mı? Mal da yapmazsın para.
Yok abi. Biz bile para yapmadık amına koyayım. Geçti ama para yapmadı. Mal para yapar mı lan?
Doğru söylüyorsun.
Bizim köyde seksen tane oğlan var. Teke var.
Hepsi bekar mı?
Hepsi bekar.
Allah Allah. Salıversen onları. <laughs> Salıver köyden dışarı onları.
Una kaçağına kahpe ortaları gider. <laughs> Gider. Onları dışarı götürüp everip gelmek. Tek götüreceğiz, çift getireceğiz.
O işi de sen yaparsın yaparsan.
O işte ben yaparım. Bir de anası falan olsa birinin anasını da kavururum ben. <laughs>
<laughs> Ya İsmail abi hep makara yapıyorsun bizden be abi.
Oğlum ne makara yapayım ya.
Biz de ciddiye alıyoruz sonra.
Sıkıntıyız ya, sıkıntı ya. Sıkıntı.
Dertliyiz değil mi abi?
Dertliyiz ya.
Allah.
Sorunluyuz, dertliyiz.
Allah razı olsun başımızdakilerden diyelim abi.
Allah'ım, Allah hadi gari işte sövmeyeyim hadi.
Sövme, sövme, sövme.
Sövmek günah. Bugün cuma.
Ağzını bozma. Bugün cuma daha namaza gideceğiz.
Bugün cuma. Evet, namaza gideceğiz.
Günaha girmeyelim de abi.
Hoca arkasına gireceğiz. Ben hoca arkasına girmem.
O zaman abi buradan herkese hayırlı cumalar dileyelim.
Sağ ol. Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Allah herkesin işini rast getsin.
İzleyenlerimizden seni soranlara söylemek istediğin bir şey var mı izleyenlere, soranlara?
Yok be ya.
Vallahi sonra İsmail abi diyor pazarın neşesi diyorlar.
Selam olsun.
Hep seni gülerken görüyorlar da içi
Oğlum biz dışlan biz dışlanmış adamız. Biz kovulmuş adamız ya. Ötesi yok ya. Bu kadar. Sik anası.
bakmayın güldüğümüze de.
Ya boş ver. Boş ver.
Tamam tamam abi. İdris abi hoş geldin.
Yani gülmesek ağlamakla iş olmaz.
Nasılsın? Hoş ver. Doğru söylüyorsun. Abi görüşürüz İsmail abi.
Hadi.
Hayırlı işler.
Hadi.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm Arif amca, ne yapıyorsun?
Aleyküm selam abi. Sağ olun. İyi abicim ne yapayım ya?
Ne karımış be, iyi misin?
Vallahi yine dayanamamışsın.
İyi Parti.
Küçük başa da gelmişsin.
Hareket olsun diyorum abi. Hareket alışveriş olsun diye alıyorum buradan malı.
Vallahi.
Yaşayın işte.
Ne yapayım? Ben Almanya'dan getiriyorum ama burada da yani bir çark, çark dönsün yani.
Buradan da alıyorum diyor yani. Paramız geçsin değil mi esnafa?
Bağımız geçsin.
Ne istiyorsun bu keçilere?
Ne yapayım işte. Geçenlere
on iki lira ettik abi.
İkisine mi?
İkisine.
İkisi on iki bin lira.
altı altı on iki.
altı altı on iki.
Doğrusu da on beş lira bir tanesi.
Ya, ya.
Pazarlıkla beraber bu iş on bire kadar yine mi?
Ya iner tabii. Ondan çıkacağım. O <laughs> alacağım ne yapalım?
Var mı başka? Bu kadar mı?
Yok sattık gelsin de gidiyoruz ya.
Gerisini sattık.
Gel gidiyoruz ya işte.
Gidiyoruz artık.
Gidiyoruz abicim. Sen abi iyisin değil mi?
Vallahi iyi Allah'a şükür Arif amca. Dün gelemedik. Dün nasıldı pazar?
Dün iyiydi yani normal gene bak sattık yani.
Çorbayı aldık mı?
Aldık Allah bereket versin ne yapalım ne yapalım yani.
Bereket versin abi.
Çok mu
Yani bu kadar yani halimize şükür edeceğiz.
Bereket versin.
Ya olacak bir şey yok yani ne yapalım.
Yapacak bir şey yok. Allah bugünden bizi aratmasın.
Abi şükür edeceğiz.
Tamam abi.
Şükür aç da kalsak yine şükür edeceğiz.
Tabii tabii şükür edeceğiz tabii. Oldu abicim.
Hadi.
Herkese herkese selamlar iyi günler.
Dövseler de şükür edeceğiz, sövseler de şükür edeceğiz.
Arif amca sövmez yalnız.
Allah! Sen abi iyisin değil mi?
<laughs>
İyi tamam.
Hadi kolay gelsin. Baba selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyi be ya.
Allah iyilik versin.
Abi.
Tekeyi getirmişsin. Vuruyor mu?
Yok vurmaz teke ya.
Bu böyle huyunda bozukluk yok yani değil mi?
Yok yok.
Ne istiyorsun abi tekeye?
Tekeye mi?
Evet.
Abi koca teke on lira ya, ne isteyeceğiz?
Şu teke on lira mı abi?
on lira ya.
Bu aralara geldim bu hayvan pazarı ya.
Geldi ya.
Bu hallere düştük yani.
Öyle.
Kaç kilo gelir canlı?
Canlı mı? yetmiş beş kilo gelir bu.
Gelir.
Gelir yani.
Gelmez desem yalan olur. Vallahi gelir.
Gelir gelir ya. Fazla gelir de şu an aşım yapıyor ya biraz zayıf.
Ay maşallah. Ay maşallah. Bir tut bakalım şunu bir şöyle çekelim abi. Ay maşallah. Arif abim yine tekenin kralını bulmuş. Güzel, sallı, ayaklı bir teke. Genç mi Arif abi bugün? Nasıl yaşı bunun?
İki yaşlarında falan iki.
E genç daha tam tekelik yapacak zamanı.
Genç genç. Genç ya. Bunu.
Ama tekenin de genci makbuldür, doğru mu?
Evet. Evet.
Koçun kartı, yaşlısı tekenin de genci makbuldür.
Koçun yaşlısı, tekenin genci.
Buradan da bu önemli bilgiyi verelim izleyenlerimize.
Evet.
Peki var mı daha devamı? Keçidir, tekedir bir şeyler.
Var damda var ya, evde var.
Güzel keçilerin var mı?
Var beş on var yani.
Nasıl ulaşacaklar sana keçi için?
Vallahi Yaşyer köyündeyiz biz Edremit.
Söyle numaranı söyle.
Edremit'in Yaşyer köyündeyiz.
Telefon numaran.
sıfır beş yüz otuz sıfır on yedi kırk iki yirmi dokuz.
Evet. Güzel keçi istiyorlarsa arasınlar.
Ya alıp satıyoruz yani. Denk geliyor.
Tamam abi. Tamam abi. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol İzzet.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, tekemiz güzel. İnşallah satılır bakalım. Evet arkadaşlar, burada da kaliteli kuzularımız var. Şöyle sizler için göstereyim. on numara kuzular. Şimdi bilgilerini alacağız kardeşimizden.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Kolay gelsin. Nasılsın?
Çok sağ ol abim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz Allah'a şükür. Bir kuzularına fiyat sormaya geldik. Pazarda yalnız böyle kuzu yok. Maşallah güzel kuzular getirmişsin.
Malımız düzgün. Ee, fiyatlar ee, on dört lira dedik.
Nasıl fiyatlar?
on üçe kadar düştük.
on üçe kadar geldik.
on üçe kadar geldik. Alıcı yok.
Elimizi tutan olsa bir ufak bir şeyler daha yapacağız gibi.
Elimiz ufak bir şey daha olabilir.
Anladım. Kaç kuzu var burada?
Ufak bir şey. on tane var.
on kuzumuz var. Hepsi erkek mi?
Hepsi erkek.
Kilolarını sorsak sana, yaşlarını sorsak.
Yaşları ee, yaşına kadar hayvan var burada. on aylık yaşında. Yaşından birazcık fazla bilen hayvan var yani.
O aralarda. Kiloları nerelerde?
Kiloları ee, bunların ortalama karkas kilosu otuz iki otuz üç.
Karkas otuz iki otuz üç kilo.
otuz iki otuz üç gelirler.
E nereden baksan yine bu hayvanlar bıçak parasına denk geliyor senin istediğin paraya göre.
Bıçak parası tabii, bıçak parası. Tabii ki, tabii ki bıçak parası.
Böyle toplu hayvan almak isteyen olsun, adaklık olsun. Nasıl ulaşabilirler sana?
Tabii. sıfır beş otuz dokuz altı yüz otuz bir seksen dört on.
Evet. Arasınlar, yardımcı oluruz. Doğru mudur?
Her türlü yardımcı olurum.
Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımızı takip edin arkadaşlar. Güncel piyasa hakkındaki verileri bizlerden öğrenebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.